Den dırı dı dın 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 dırı dı dın dı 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 adlı müzikle gönüllerimize taht kuran o mükemmel Superman filminin yıllar sonra başka bir versiyonuyla ama aynı müzikle çıkan Superman iki bin yirmi beş filmini bugün konuşacağız arkadaşlar. Duraklat'tan hepinize selamünaleyküm ve merhaba. Evet, yanımda bir Krypton taşı satıcısı, bir Lex Luthor hayranı, Superman'e yumruk atmak için an kollayan ve Batman'in en yakın arkadaşlarından biri sevgili Tunahan var. Tunahan'cığım, stüdyolarımıza <laughs> hoş geldin.
Tabii. Hoş bulduk abi. <laughs> Alienlar uzak dursun memleketimizden kardeş.
Aynen. Alien ne lan? Zafer Algöz.
<laughs>
Alien değil lan, Alien. Ne haber hacı, nasılsın ya? Bin yıldır çekmiyoruz.
Hamdolsun.
En son otuz sekiz sene oldu herhalde video çekmeyeli.
Evet, herkes herkes çok yoğun.
Aynen.
Şey yapar. Ama ben sana söyleyeyim, ben e, artık siz gelseniz de gelmeseniz de ben rutin canlı yayınlara başlayacağım kardeş.
Yeter ki çek.
Vallahi çekerim.
Yeter ki çek. İnternetin boşa gitmesin.
Ve on, <laughs> aynen. on dakika önce yazarım size. Ben açıyorum gençler, geliyorum diye.
Aynen. Aslında çok mantıklı bir tehdit.
Evet.
Ee, bence çok etkileyici bir tehdit hatta. Evet. E, bu akşam James Gunn'ın ha siz beni Disney'den kovar mısınız? Ben de giderim D C'de Suicide Squad'ı çekerim.
Hmm,
Orada bir üstüme çekerim dikkati. Sonra D C'de üstüme alırım.
hmm.
Bir de gider Superman'i çekerim dediği filmin bugün halka hizmetini yapacağız.
Evet.
Yani spoilersız bir şekilde inceleyeceğiz, konuşacağız üzerine.
Aynen.
Direkt başlayalım. Sen sonda soracaklarını sor istersen. Öncesinde bir şey diyeceksen.
Yo, direkt başlayalım. Baştaki soruları hakikaten şöyle tek kelimelik. Tek kelimelik derken tek, yani kısa, tek cümlelik. Ondan sonra açılıyor zaten. Ya oraları hızlı geçelim, hani böyle şey olmaz, sünmesin.
Olur. Ama öncesinde ben şunu demek istiyorum.
Ee, sorun şey yok. Hı.
Ee, bizi filme davet eden sevgili filmene... <laughs> Bu çocuğun nickini ben hep yanlış söylüyorum ya. Filmin adı ne kanka adıyla bildiğimiz sevgili Burak'a çok teşekkür ediyoruz. Sen çok büyük bir adamsın. Sen gönlü çok bol bir adamsın. Bizi unutmazsın, bizi hatırlarsın. Sen çok tatlısın.
Gariban dostusun diyorsun.
<laughs> Aynen, garibanların <laughs> ön gösterim için ellerini uzatan garibanların umudusun.
<laughs>
Seni seviyoruz Burak'cığım.
Şöyleyiz değil mi kenarda?
Aynen.
Bir ön gösterim yok mu falan diyor.
<laughs> Yok mu bir Superman? Yok mu bir Fantastic Four?
Vallahi dilenci değilim abi.
<laughs> Sonra eline Karate Kid geliyor böyle.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Ama o sana, o sana denk geldi aynen.
<laughs> Ulan ne kötü filmdi ya Karate Kid yani.
Evet, bu yağlamayı da yaptıktan sonra başlayabiliriz.
Şeyi merak ettim. Ee, filmin adı ne kankanın kısa haline ne diyorsun?
Kank.
Pronunciation olarak. Ha?
Kank. Yok pardon.
Hayır hayır.
Funk.
P A N K yani.
Evet, funk.
Ha, punk diyorsun. Tamam.
Ne diyeceğim?
Hı. Ben Fenk diyorum içten içe ama dıştan söylemiyorum. Çünkü Fenk demek çok komik ya. Türkçe bir kelimeye İngilizce telaffuz etmek.
Ee, sen düz ismine şey yaptın.
Hı?
Yani o bir kelimeymiş gibi düşünerek çevirdin.
Ha, Türkçe gibi gelmiyor ya kısa hali böyle şey gibi.
İşte ha.
E, Fenk diyesim geliyor.
Aynen.
Halbuki çok saçma. O yüzden merak ettim.
Evet. Jack London'ın da White Fang diye bir romanı vardır.
Sana sorayım.
Ee, çocukken okumuştum.
Yes.
Şimdi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hay, hayvan hakları mensubu bir e, romanımızdır.
Olabilir. Olabilir. Evet, bence başlayalım artık.
Evet efendim.
yedi, yedi saat falan oldu.
Başlayalım. Ne sündü ya? Hızlı hızlı biliyorsunuz. Rutin sorularımız var. Oraları geçip sonra e, rahat konuşuruz.
Evet.
E, türünü sormuyorum. Yaş sınırını sorayım direkt. Öyle gözüküyordu.
Artı on üç. Artı on üç.
Artı on üç var mıymış ya?
Evet.
Art, art, böyle ebeveyn artı sekiz gibi falan hissettirmişti bana.
Evet. Biraz daha abartır mısın ya? Sonra tam abartamadın çünkü.
Yok lan hakikaten diyorum.
En nihayetinde Superman filmi oğlum, ne olacaktı yani?
Yok işte Kaiju falan hatırlıyorum şeyden. E, sırf o yüzden falan belki şeydir.
Hiç es.
Konusunu sorayım.
Abi konusu bizim Superman'in e, bir kere origin filmi değil bu.
Hmm.
Burak zaten demişti yani biraz e, Spider-Man Homecoming gibi. Yani zaten olanlar olmuş. Biz olmuş ama genç bir Superman'i görüyoruz burada.
Hmm.
Hala toylukları var. Hala acemilikleri var. Ee, bu filmde de işte onun Lex Luthor'un ona kafayı takmışlığı üzerine bir film aslında. Ee, konusu bu. Yani aslında çok net bir son- konusu da yok.
Tamam. Bir lahzayı görüyoruz. Bir anı görüyoruz yani Superman hayatında. Bir zaman.
Evet, bir süreç yani. Zaten genel şeyde konuşurum orayı.
Yönetmenlik nasıl? Yani ne yapmış James Gunn?
Yönetmenlikte e, ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Guardians of Galaxy üçlemesinden o sevdiğimiz havayı Superman'e uyarlayıp o kadar da komedi filmi olmayan bir Superman filmi yapmış ve e, bence şeye çok dikkat etmiş yani. Abi bu Peacemaker değil, bu Guardians of Galaxy değil, bu e, Suicide Squad değil, bu Superman filmi demiş ve o ciddiyetle, o titizlikle çalışmış. O yüzden de ben yönetmenliğini beğendim.
Hmm. Kurgu?
Ya film çok karma karışık olmasına rağmen garip bir şekilde kurgusu bence güzeldi ya. Akıcıydı yani.
Hmm.
Ben beğendim.
Senaryoda James Gunn kontrolünde değil mi? Tabii ki bir senarist ekibi vardır muhtemelen.
E, asıl yazan kendisi ama.
Hmm. Nasıl?
Abi senaryosu ben tercihleri beğenmedim. Anlatacağım birazdan detaylı.
Hı hı.
Ama yazımı bu adam gerçekten beceriyor abi. Hani Suicide Squad'dan gelsin aklına.
Hı.
Bir şekilde yazıp toparlayıp e, önüne sunuyor ve gerçekten karakterleri de sana yediriyor. Ne bileyim mesela şüphelendiğim bir şey varsa acaba bu nasıl olacak diyor.
Hı.
Onu da güzel yazmış. Yazımı iyi yani, beğen.
Hı hı.
Bir iki şey var, onları anlatacağım. Ama genel anlamda bu adam gerçekten bence yazmayı biliyor yani.
Hı hı. Prodüksiyon nasıl?
Ya prodüksiyon tabii bir Superman filmi olduğu için full diyelim. Yüksek yani.
Görsel efektleri.
Ya görsel efektleri bazen çok iyiydi. Bazen çok zayıftı ya. Yani evet yani bir yerler var mesela.
Öyle hissettiriyor biliyor musun şeyden? Fragmandan da öyle hissettiriyor.
Abi bak mesela bir sahnesi var. Ya oha dedim ya, ne kadar C G I yani bu, bugünlerde bu kadar kalitelisini göremiyoruz falan dedim. Ama bir yer geliyor mesela. Şey diyorsun yani. Ya bu nasıl bir şey oğlum? Çocuk yani şey bilgisayar oyunu görseli gibi bile, yani bilgisayar oyunlarında bile böyle artık grafik yok falan diyorsun yani. Hani bilmiyorum. Den- dengesizdi bence yer yer yani. Ama bazı yerlerde mükemmeldi.
Oyunculuklar?
Abi genel olarak oyunculuklar iyiydi ya filmde. Yani ana bizim izlediğimiz her kişi iyiydi rolünde falan.
Ee, hı hı.
Özellikle Superman'i oynayan çocuk.
Çok fazla ana rol var mı? Bazen öyle de oluyor ya.
Ya asıl asıl ana karakter.
Ana rol de çok oluyor ya mesela bir ekip atıyorum yedi sekiz kişinin etrafında dönüyor. Bazen sadece işte benim gördüğüm Superman var. Rachel Brosnahan'ın oynadığı neydi?
Aynen. Lois Lane.
Lois Lane. Ee, işte kötü karakter olarak Lex Luthor var.
Evet. Bu üçü zaten. Ya asıl ana üçlü bunlar.
Bu üçü olur. Tamam.
Diğerleri hep onların etrafına dönüyor.
Bunlar iyi miydi?
İyiydi. Gerçekten iyiydi.
Hı.
Ben Superman'de bak çok şey oldu.
Lex Luthor da iyi miydi?
Evet. Sadece bak Lex Luthor oyunculuğunda bir sorun yok. Yazımında sorun var. Onu anlatacağım birazdan.
Evet tamam. Oyunculukta yok yani.
Oyunculukta yok. Ee, sadece ben mesela başroldeki eleman David, evet David Crossberg miydi?
Superman mi?
Neydi unuttum şimdi ismini. Onun e, mesela oyunculuğundan şüpheliydim ben.
Hı hı.
Abi Henry Cavill'den daha iyi oynuyor. Net yani.
Hı.
Hani şekil şemal olarak bence Henry Cavill hala en iyi Superman.
Hı.
Ee, ama bu oyunculukla da bence ama ona oynayabileceği bir fırsat da verilmiş öyle söyleyeyim yazımda yani.
Evet. Müzikler?
Abi müzikler çok zayıftı açık konuşayım.
Hı.
Çok zayıftı yani. Bence bir Superman filminin böyle akıllı... Ya gitmişler orijinal Star... Superman filminin telifleri bunlarda diye şey yapmışlar. Onun da bir sebebi var. Onu da genel açıklamada söyleyeceğim. Ee, ama ben müzikleri beğenmedim yani. Yeniden coverlaman da bir marifet değil açıkçası.
Yeniden coverlama bir müziktir zaten. Hani bir, bir müziktir.
Bir müzik. Diğer müzikler yok zaten aynen.
Diğer müzikler kötü diyorsun.
Aynen.
Hı.
Lex Luthor hesapta bir tema müziği gibi bir şey yapmışlar ama.
Hı.
Ama şey yapmamış James Gunn. O Guardians of Galaxy'de olan bir şey olduğu için tabii burada ona gitmemiş. Akıllılık yapmış. Hani böyle müziklerden alıp yetmişlerde seksenlerde o klasikleşmiş müzikleri alıp kullanıyor diye filmlerin. Gerçi o Guardians of Galaxy'nin kendine has bir şeydi değil mi zaten? O yüzden onu yapıyordu.
Hı.
Burada öyle bir şey yok tabii. Yeni müzikler var.
Hı hı.
Kullandığı şarkılar var yani.
Ama genel filmin bestelenme anlamında bence hiç iyi bir şey yoktu yani.
Akılda kalıcı sahneleri vardır herhalde.
Abi akılda kalıcı bayağı sahnesi var. Unutmayacağın Superman sahneleri var.
Hmm.
Ama bence onlarda da sorun var. Yani biraz böyle şeydi bence. Aynı şeyler gibiydi, anladın mı? Hep aynı sahnenin farklı bir versiyonu gibiydi yani. O biraz beni rahatsız etti.
Hmm. Ee, after credits'i var mı?
After Credits iki tane var abi.
Bir tane.
Ee, Hasan abiyle izliyorduk, Hasan Yalçın'la.
Tamam. Ön- öncesi sonrası mı? Credits'lerin öncesi sonrası mı?
Ya bir tanesi evet. Bir, bir tanesi yok gibi bir şey. Krypto'yla Superman Ay'dan dünyaya bakıyor. Ulan bunu zaten girişte görselde gördük bunun. Bu nasıl bir after credits yani?
En sonda mı o?
Yok. Yazılardan sonraki. En sondakine ben kalmadım. Hasan abi dedim ben gidiyorum, ben bunu beklemem dedim. O ben bekleyeceğim dedi.
Hı. Hı hı.
Beklemiş. Sonra ben orada Burak'la vakit geçirince Hasan abiye yetişti bana. Yani çıktı.
Hı.
Abi dedim Allah aşkına neydi dedim. Ya bir olay oluyor. Şimdi spoiler vermeyeyim. O olayın sonucunda onunla ilgili geyik yapıyorlarmış. Burayı nasıl toplayacağız falan gibisinden bu.
Hı.
Yani hiç öyle Marvel'daki gibi ne bir sonraki filmde o mu gelecek falan öyle bir şey yok.
Anladım. Anladım.
Saçma salak espri yani.
Ee, evet, şahsi merak ettiğim olarak şunu sorabilirim. Şey, James Gunn'ın bu şeyi yani ilk filmi değil mi? Evrende.
Tabi yani Suicide Squad falan saymıyoruz çünkü onlar iptal edildi.
Evet. Yeni bir evrene başladı. Yeni bir evrene başlamış mı?
Evet.
Yeni bir evren mi sence bu?
Başlamış abi. Başlamış. Çünkü e, Green Lantern var, Hawk Girl var, mister Terrific var.
Olması önemli değil. Olabilmiş miler mi yani?
Ha işte bunu başlattığını anlıyorsun. Onların olma sebebi var yani filmde olmalarının.
Hayır hayır, sen ikna oldun mu? Ha, yeni bir evrene girdik.
Evet evet.
Ben öteki filmleri merak ederim, bakarım.
Tabii tabii. Ha merak etme konusunda benim şahsi şeyim. Ben merak etmedim ama e, ilgisi olan merak eder yani. O anlamda şey değil. Yani boşa değil o karakterlerin filmde olması.
Ya evren ikna ediyor mu seni? Öyle söyleyeyim.
Ben şöyle söyleyeyim. James Gunn'ın kendi filmlerini doğru yaptığı için üçlemesini Guardians of Galaxy'de ve Endgame'de de onların repliklerini o yazmış ya, pardon e, Infinity War'da.
Hı hı. Hı hı.
E, bu adamın şey yapma e, bu arada Peacemaker'ı da o yazdı, yönetti. O da mesela dizi anlamında da mecburen onlar da girecek evrene. O yüzden de evren kurma olayında ben bu adama güveniyorum. Çünkü bu adam çizgi roman okuru olduğunu bu filmde çok net belli ediyor.
Hı
Aşırı belli ediyor. O sebepten dolayı da şey oluyorsun yani, ikna oluyorsun.
hı.
Tam bu herif bunu yapabilir diyorsun. O yüzden ben diyorum bundan sonra evren en azından Marvel kadar düzenli düzgün bir evren çıkar yani. Onun bacağı çıkıyor, bunun kolu çıkıyor gibi olmaz yani. Anladın mı?
Hmm.
sekiz sene sonra Flash filmi geliyor. Hesapta o da evrene dahil ama ne alaka diyorsun ya.
Hmm.
Bu öyle olmayacak belli yani. Bu herif bir şeyi bilerek yapıyor. Onu anlıyorsun.
Şimdi şey buna dahil mi? Matt Reeves, e, Batman'i buna dahil mi?
Yok. Değil. Değil abi.
Ha, değil.
Bunun Batman'i ayrı olacak.
Ama bir şeyler yazıyordu Matt Reeves'in ikinci filmi senaryosunu gördüm. Çok iyi çok iyi bir şeyler demiş James Gunn falan.
O onu şey için demiştir. Şimdi o D C orayı bozamıyor hacı. Şimdi orada bir de Penguin var bilmem ne var. O başka bir kol gibi gitti ya.
İşte ha.
Onu bozmayacak.
Onlar aynı evrende değil yani, değil mi?
Yok yok. Ya şu an açıklanan değil. Zaten ton olarak olamaz bu arada.
İşte o, onu merak, akabinde onu soracaktım zaten.
Yok. Ton olarak olamaz.
Tonları hiç alakalı değil.
Olamaz.
Yani sen tatmin olmuş olan bir evren ilk filmi olarak tatmin oldun mu yani?
Yani genel değerlendirmeye mi geldik?
Yok, yok en sonu.
Evet yani. Bir, bir düşünülerek yapılmış bir iş var ortada. Bunu hissediyorsun. O anlamda böyle ya biz ne izliyoruz ya şimdi falan dedirtmedi, anladın mı? Bu ne oğlum şimdi, bu neye çıktı, bu ne?
Hmm.
Hani Jack, Zack Snyder'ın Dawn of Justice'da bir anda şey çıkıyordu, e, Flash.
Hmm.
Yapma etme falan. Niye iki film sonra anlayacağız onu falan.
Hmm.
Bu öyle değil. Bunda her şeyi kendi içinde e, kullanarak koymuş. Ama bunların devamı geleceğini de anlıyorsun.
Hmm.
Çünkü Peacemaker'ın ikinci sezon fragmanında mesela e, şey var. Green Lantern var. Hawkgirl var.
Hmm.
Aynı oyuncular yani. Peacemaker'la konuşuyorlar bizzat.
Hmm.
E, tamam diyorsun, demek ki bir şeyleri kurmuş kafasında. Filmde de bunu hissettiriyor sana. O yüzden ben o anlamda beğendim.
O zaman bizim kategorimizde e, hangisine giriyor? İzlenebilir, izlenemez. Guilty pleasure olarak izlenir. Ortamlara düşünce izlenir.
İzlenir ya. Ben öyle kötü.
Sinemada gidilir mi?
Gidilir ama IMAX gidin arkadaşlar. Bunu her filmde söylüyorum. Farkındayım. Haklısınız. Sadece bir şeye kızdım. Bize gözlük verdiler abi. Biz filmi gözlükle izledik. Ben buna çok gıcık oldum.
Üç boyutlu muydu?
Evet abi. Ve yani hiç gerek yoktu ya.
Ha.
Abi biz bu gözlük işinden kurtulmuştuk ya.
Ya ben hiç sevmiyorum abi üç boyutlu filmleri ya. Hiç sevmiyorum.
Nereden çıktı ya? Millet gözlüğün üstüne gözlük taktı.
Hiç sevmiyorum.
IMAX yine normalde gözlük olarak iyidir yani hani. Abi yok, benim gözüm çok yoruldu ya. Bir de sevmiyorum abi. Biz bunu sevmiyoruz ya. Bunu yapmayın artık.
Abi hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum. Bak beni düşürdün ha. Şu olay beni düşürdü.
O beni, beni de rahatsız etti işte. Yani öyle çok mükemmel bir şey de. Alt yazıyı bir katman daha gördük. Teşekkürler ya.
Evet, genel değerlendirmeni artık alabiliriz.
Şimdi genel değerlendirmeye gelirsek abi. Ee, spoiler vermeyeceğim tabii ki. Ki bu arada film öyle bir film ki hacı. Spoiler veremezsin yani.
Hı.
Hani filmde öyle spoilerlık bir şey yok. Filmi izlemen lazım.
E şimdi bu e, iyi bir şey mi kötü bir şey mi sence? Filmde spoilerlık bir şey olmaması.
Bence iyi bir şey. Bence iyi bir şey. Film öyle şeylere kaçmamış yani.
Niye oğlum?
Anladın mı?
Biraz da bazı merak unsuru oluşturacak şeylerin olması iyi bir şey değil mi yani bir ev- evrende, filmde? Ya demek çok hiç büyük bir şeyler olmuyor yani.
Yani
Hep küçük şeyler oluyor. Öyle istiyorsun.
aslında, ha şimdi oraya gelelim. Ben o zaman söyleyeyim, sen çıkarımını yap. Abi bir kere film çok çorba. Tamam mı? Tamam, bu çorbayı toparlıyor, kabul. Ama çok çorba olunca sen şöyle oluyorsun. Bak şimdi olay filmde böyle çok büyük olaylar var, tamam mı?
Hmm.
Onlar spoiler işte yani onları bilmeseniz daha iyi.
Hmm.
Diyorsun ki oha bunu mu yapmış diyorsun mesela.
Daha onun şokunu atlatamadan o iş bitiyor.
Hmm.
O işten kurtulunuyor.
Hmm.
Sonra bir olay daha oluyor. Devasa. Ama öbür tarafta daha da büyük devasa bir olay oluyor. O kadar çok devasa olay olunca hepsi senin için küçülüyor.
Hmm. Hmm.
Ya şöyle düşün hacı. Allah korusun bir tane şehrimize atom bombası düştü. Bu mu daha büyük bir olay?
Hmm.
beş altı tane atom bombası düşmesi mi daha büyük bir olay, anladın mı? Yani tabii ki beş altı tane daha büyük de şu anlamda söylüyorum.
Hmm.
Bir sürü olunca hepsi normalleşir ya, Allah korusun.
Hmm.
Onun gibi oluyor, anladın mı? Böyle aa bir dakika, aa öyle oluyor falan derken lap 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 onlar da çok hızlı çözülüyor.
E peki sence bunu niye yapıyor? Yani şöyle, e, ha şöyle, şunu hissedebiliyor musun sen?
Bilmiyorum abi. Neden yaptığını anlamadım.
Benim elimde o kadar çok e, büyük olay malzemesi var ki ben hunharca kullanabiliyorum mu? Sence bu?
Hayır, hayır.
Yoksa plansızlık mı hissediyorsun?
Kesinlikle değil. Plansızlık değil abi. James Gunn
Abi evren kuruyorsan biraz hani büyük olayları planlamak gerek.
abi bir de çok büyük olaylar. Bu olaylar öbür filmlerde etkilerini duyacak mıyız mesela? Çok merak ediyorum yani.
İşte o yüzden bak, o yüzden merak etme.
Ya Metropolis'in anası ağlıyor mesela filmde, tamam mı?
Evren sonuçta. Hmm.
Yani ondan sonra nasıl bellerini doğrultacaklar çok merak ediyorum yani. O Batman'deki su basmasına benzemeyecek bir olay oluyor, öyle söyleyeyim. Bu beni mesela filmde şey yaptı, yordu. Bir. İkincisi, ben bu kadar itilip kakılan bir Superman görmedim ya.
Hı hı.
Ben de döverim yani Superman'i. Biraz uğraşsam döverim ha. Superman çok güzel dayak yiyor bu filmde.
Neden? Kriptonit mi var?
Bilmiyorum.
Her hep kriptonit mi kullanılıyor?
Yo, Kryptonite yok. Filmde var da yok yani aslında. Ondan değil. Superman dayak yiyor abi.
E nasıl yiyebiliyor o zaman?
İşte izlemeniz <laughs> lazım yani, onu söyleyemem.
Ama şimdi zayıflatan bir şey yoksa Superman nasıl dayak yiyebiliyor?
Bilmiyorum abi. Superman dayak yiyor. Sürekli dayak yiyor.
E bu anlatmıyor.
Anlatıyor canım. Ama sen uyuz oluyorsun yani bu kadar itilip kakıldığına. Mesela film zaten fragmanda gördüğünüz o sahneyi, spoiler değil.
Abi şimdi
Direkt buzda dayak yemiş olarak başlıyor, tamam mı? <gasps> Falan diye nefes alıyor böyle.
Hmm, evet o fragmanda var.
Mesela oraya nasıl geldiğini anlayamıyorsun.
Ha mesela ha ya anlatmıyor mu onu?
Yani anlat, sen çıkarımını yaparsan net bir cevabı yok.
Allah Allah. Ben kafamı karıştırdım ben.
Ondan sonra ha. Ondan sonra ya bak bunlar seni filmi izlerken aşırı rahatsız etmiyor. Hani böyle irite olmuyorsun. Adamı güzel yazıyor bu iş.
Ama ben, ben şey anlayamadım. E, dayak ya- yiyor derken mesela biri ona yumruk attığında ne oluyor Superman? Dayak yiyordan kastın ne?
Ya hiç karşılık veremiyor demiyorum canım. Ama
Hayır bir şimdi Superman'in gücü şöyle bir şey hacı.
Superman'in dayak yemesi ağrına gidiyor yani.
Superman'in gücü şöyle bir şey.
<laughs>
Kriptonitli bir şekilde vurmuyorsan Superman'e çeliğe vurmuş gibi et, şey olman lazım.
Tabii canım. Tabii.
Yumruğun geri gitmesi lazım. Yani ben bu bir şey ona vurup Superman'i nasıl ilerleri atıyor mesela?
Abi onu izlemen lazım.
Onu soruyorum.
Onu söyleyemem sana.
Ha, anlatıyor mu yani? Var mı bir şey?
Bunların cevabı var tabii ki.
Ha, tamam.
Ama bu kadar Superman'e dayak yazılması Invincible izliyoruz gibi yazmış çoğu kişi demiş incelemelerde.
İyi o zaman.
Evet yani bizim Invincible gibi paso dayak yiyor yani.
Hmm. Ha, ama işte Invincible'da güçlü şeyler vuruyor abi Superman'e yani şeye.
Tamam tamam onu izleyeceksin işte oğlum, sen cevabı isteme benden yani.
Tamam anladım. Ay istemiyorum. Tamam var. E, tamam anladım yani.
Cevabı var.
Nasıl dayak yiyebiliyor'yu anladım şu an. Ama herhalde e, Naif bir Superman var anladığım kadarıyla.
Ha, şimdi o, o da çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Superman harbi bu filmde Superman hacı. Tatlı bir adam yani, tamam mı?
Hı.
Zaten daha yeni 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 başlamış bu işe. üç sene mi olmuş? Başında böyle yazıyla geçiyor. üç bin sene önce böyle oldu. üç yüz sene önce şöyle oldu. İşte bilmem kaç sene önce şöyle oldu. üç dakika önce Superman buraya indi falan gibi böyle yazıyor böyle.
Hı.
Ee, sinematografik tercihler beni rahatsız etti. Bu fragmanda da söylüyordum ya sana.
Evet, fragmanda ben de gel gitli bir, bir çok şey.
Ee, ya çok balık gözü bilmem ne. Yani ne gerek var bu kadar balık gözü? Niye yapıyorsun bu filmde anlamıyorum ya.
Balık gözü neden bu kadar şey yapılıyor abi? Ben de hiç sevemedim balık gözü.
Abi buna bu herif Guardians of Galaxy üçte başladı. Ondan sonra da her yerde kullanmaya başladı. Peacemaker'da da var. Suicide Squad'da da var sanırım. Yanlış orada olmayabilir de. Neyse. Ama bu filme uymamış bence. Bu filmin daha destansı bir görüntü olması. Yani bak Zack Snyder mesela Man of Steel'de bence onu çok iyi yapmıştı yani.
Hmm.
Hani Superman heybeti, ihtişamını görüyordun o filmde.
Hmm.
Ha fragmandaki kadar rahatsız etmedi onu söyleyeyim. İzlerken o kadar darlanmıyorsun. Bazı tutarsızlıklar var filmde. Onu şimdi söyleyemem. Onlar da biraz rahatsız etti ama sonra şey diyorsun ya tamam abi işte D C filmi izliyoruz falan. Lex Luthor abi. Lex Luthor'u çok kötü yazmışlar. Bak bunu hiç sevmedim.
Hmm.
Yani Lex Luthor'u yine gitmişler günümüzün zengin, genç zengin züppeleri gibi yazmışlar, tamam mı?
Hmm.
Ha bunun bir şeyi var ama. Planı, programı, bir e, ajandası, bir şeyi var yani, tamam mı? O Justice League'deki Dawn of War, yani bu Zack Snyder'ın yaptığındaki gibi değil.
Hı hı.
Deliyim ben o yüzden böyleyim falan gibi değil yani. Bunun bir şeyi var. Ama seni ikna etmiyor bu abi. Bak çocuk çok iyi oynamış bu arada.
Hı.
Ben yine de şunu söyleyeyim ama bence e, bu çocuğun ismini unuttum şimdi.
Hı hı.
Bence bu adama uymamış bu rol. Yani Lex Luthor bence bu yaşlarda olmamalı birincisi. En azından kırklarına yakın biri olması lazım gibi geliyor bana. Superman'den yaşça biraz daha ileri biri olması lazım gibi geliyor. Yani bilmiyorum, benim Lex Luthor imajı kafamda öyle bir şey ama çizgi romanlarda belki böyle de bir versiyonu vardır, bilmiyorum. Ben çok sevmedim. Ama çocukta hiçbir sorun yok, bak söylüyorum tekrar. Çocuk iyi oynuyor. Zaten iyi oyuncu o çocuk. Biz severiz onu seninle, değil mi?
Hı hı. Hı. Ama işte bazen iyi oyuncu olması önemli olmuyor. Mesela şey de iyi oyuncu. Bella Ramsey de iyi oyuncu. Ama çok uymuyor kasta.
Hmm, evet. Yani.
Aynı onun gibi.
Ha, bu o kadar rahatsız etmedi yalnız. Yani böyle ya bu ne ya böyle olmaz ki falan demiyorsun ama ya şunu dedirtti bana yani abi Lex Luthor'u niye böyle yazdın ya?
Hı hı.
Bu herifi niye böyle yazdın yani falan dedim yani. Ben de defalarca dedim yani.
Hı.
Son
Aslında bir filmin kötüsü çok iyi yazılmamışsa film biraz düşük olur ama.
çok evet. Ha bu filmde abi bir de çok fazla düşman diyeceğimiz şeyler var. Filmde sevdiğim şeyleri söyleyeyim. Superman'i ve Clark Kent'i bence güzel yazmışlar. Onu beğendim. Ee, espriler bazıları çok şey demiş böyle. Ee, hani Guardians of Galaxy gibi araya lap lap şaka giriyor demiş ama.
Hı hı.
Evet, bir iki yerde gerçekten şey diyorsun. Kripto var abi filmde, tam köpek.
Hı hı.
Abi köpeğe beş yüz tane şaka yazmış. Zaten köpek filmin ikinci...
Ma- madeni bulmuş, çıkarıp durmuş diyorsun.
Evet ya ikinci şey, ikinci Superman'i filmin, tamam mı? Yani Krypto olmasa Superman kaç kere ölürdü bu filmde, öyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Ya bu da beni biraz rahatsız etti.
Hı.
Ya bu kadar köpeği tamam anlıyorum seni. Çizgi romana sadık kalmak istiyorsun. Evet, köpeği yazmışken kullanayım diyorsun. Doğru, anlıyorum. Ama bu kadarına ne gerek vardı abi? Köpek her yerde de bir işe yaramasaydı ya. Superman de bir işe yarasaydı şu filmde yani dedim ben. Ama dediğim gibi o kadar büyük olaylar oluyor ki hacı.
Hı.
Yani Superman'in bile bu işin içinden çıkamaması lazım falan gibi oluyorsun. Bir de politik şeyi sokmuş araya. Bayağı ya millet İsrail-Filistin muhabbeti demiş. Bence değil. Çünkü bu film yazıldığında İsrail-Filistin olayı bilmiyorum bu noktada mıydı. Ama çok hakikaten paralellikler var, onu söyleyeyim. Çok aşırı yüksek teknolojisi olan ve Amerika'dan, hükümet olarak değil de Lex Luthor'dan hayvan gibi destek alan bir e, ülke diğer ülkenin topraklarını ele geçirmek istiyor.
Hı hı.
E, Superman de zamanında gitmiş buraya. Bu arada fragmanda geçiyor bu muhabbet. Spoiler vermiyorum şu anda. Gitmiş bunlara yardım etmiş. Mesela biz hep diyoruz ya, işte günümüzde bir Superman olsa gider Filistinlere yardım eder. Eğer biraz vicdanı varsa, eğer dünyada gerçekten barış istiyorsa diyoruz ya.
Hı. Evet. Hı hı.
Biraz oraya gelmiş olay.
Evet.
Bak o aslında güzel bir. Ama abi sonra öyle bir yere geliyor ki yani çocuk müsameresi gibi. Allah seni kahretmesin, bunu niye yazdın ya falan diyorsun. Ya buna ne gerek vardı bu filmde ya? Bir sürü şey anlatıyordum. Bu niye girdi araya falan diyorsun.
Hı.
O da beni biraz rahatsız etti. Ama filmde şey var. Green Lantern var hacı.
Hı hı.
<laughs> Green Lantern'ı çok sevdim.
Hı.
Yani o adamın adı neydi? Nathan Fillion mıydı? James Gunn'ın kankası o. Artık her yerde oynuyor zaten artık aşağı yukarı.
Hı.
Onun Guy Gardner e, Green Lantern'ı ben beğendim yani.
Hı.
Justice Gang deyip duruyorlar birbirlerine <laughs> zaten. O da çok iyi. mister Terrific var.
Hepsi Hı.
Çok iyi. Yani ben mister Terrific fragmanını gülü görünce gülmüştüm kakır kakır. Abi bu herif işte bunu yapıyor. Ya bu James Gunn arada kalmış abuk subuk karakterleri karizmatik hale getiriyor.
Hı. Değil mi? Onu, bak onu iyi beceriyor.
Nasıl yapıyor bunu ya?
En iyi yaptığı şey o bence.
Anlamıyorum abi.
En iyi yaptığı şey o.
Evet. Ya inanılmaz bir şey ya. Yani helal olsun dedim ya. Bunun, yani bir şekilde şey yapıyor. Daha da diyeceğim şeyler spoilerlı olur. Aklıma da başka bir şey gelmiyor.
İyi ya. Gene e, notun ne? Onu da soralım.
beş üzerinden mi?
Beş beş iyi ya. Alışalım artık.
Ben üç buçuk verdim abi.
Bu düzene alışalım. Üç buçuk. Evet.
Aynen.
İyi, iyi bir not üç buçuk. Ben iyi filmlere veriyorum üç buçuk valla.
Ben üç buçuk verdim.
İyi ya, ben giderim valla sinemada açıkçası.
Zaten merak ediyorum ne yapmış.
Abi sinemada gidilir, onu söyleyeyim bak. Yani pişman olmazsın.
Hı hı.
Ama e, ben senin aşağı yukarı benimle aynı düşüneceğini düşünüyorum ama yönlendirmek de istemiyorum.
O ya, olabilir. Ben biraz fragmanı beğenmemiştim açıkçası çok ama e, şöyle de hissetmiştim. Yani fragmandan e, çok daha iyi bir film olacağını düşünmüştüm yani kanaat olarak. E, bakalım görelim ya.
Eyvallah.
İnşallah düzgün bir şeyler vardır.
Evet arkadaşlar, biz Superman iki bin yirmi beş filmini izledik. Ben izledim. Tunahan sorular sordu. Ben de cevapladım. Spoilersız incelememizi yaptık. Filmi izlediyseniz spoilersız bir şekilde yorum yapabilirsiniz alta. Ee, onun dışında da kanala yeni geldiyseniz abone olursanız seviniriz. Yorum yaparsanız. Diğer içeriklerimize de bakarsanız mutlu oluruz. Bana İzzet'e de geri döneceğiz. Az kaldı, merak etmeyin. Biraz yoğunluğumuz var ama toparlayacağız. Bakın Tunahan da canlı yayın yapacağım dedi. O yapmazsa kimse yapmaz. <laughs> O zaman hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorsanız.